Engelli bireylerin kamu hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak amacıyla Engelsiz İŞKUR platformunu kurduk. Bu platform sayesinde engellilere yönelik istihdam ilanları, hibe başvuruları, danışmanlık hizmetleri, iş koçluğu gibi birçok destek tek merkezden erişebilir hale gelmiş durumdadır. Ayrıca engelliler için istihdam haritaları ve açık kontenjan bilgileri de şeffaf bir şekilde paylaşılmaktadır. Engelli kendi işini kurma hibe projeleri hakkında bilgi sahibi olabilir. Bu web sayfamızda bu hibe programlarına nasıl başvurulabileceğine yönelik videoları izleyebilir, değerlendirmelerini yapabilir. Engellilerin istihdamını sağlayacak hibe projelerine başvuru yapma, engellilerimize yönelik istatistikler, engelli iş koçluğu ve danışmanlık hizmetleri, engellilere yönelik işverenlerimiz şunu da görebilecekler, engellilere yönelik açık iş ilanları, engelli açık iş haritası, engelli istihdam haritası, engelli kotasının doluluk oranını ve haritasını görebilecekler. Aynı zamanda engelli aday havuz sistemini de hayata geçirerek e, işverenlerimiz ihtiyaç duyduğu özellikteki engellinin e, özelliklerini sisteme girerek oradan da bir sayfa açılabilmekte ve engelli istihdamda başarılı işverenlerin yer aldığı sektör bazlı e, bölümlerin yer aldığı gerçekten işlevsel bir platformu hayata geçirmiş olduk. Bunun yanında ikinci önemli projemiz yine engelli istihdamının artırılmasına yönelik destekli istihdam modelimiz. Bu da işverenlerimizi doğrudan ilgilendiriyor. Otizm, Down sendromu ve cerebral palsy gibi özel gereksinimli bireylerin iş gücüne katılımını teşvik eden modelde sizlere iş koçluğu desteği, ücret desteği ve iş yeri düzenleme desteği sağlayacağız. Engelli iş koçu ve danışman desteği şöyle: projede görev yapacak engelli iş koçu ya da danışman için aylık asgari ücretin işverene maliyet tutarının yüzde on beş fazlası tutarında ödeme yapılacak. Bu da işe giriş tarihinden başlayacak ve proje süresine kadar tamamlanıncaya kadar devam edecek. Bu rakamda otuz beş bin sekiz yüz seksen bir liradır. Engelli ücret desteği. Şimdi engellilerin, e, işverenlerimiz engelli istihdam ederken yaşamış olduğu ekonomik külfeti de hafifletmek adına biz destek veriyoruz. İş yerinde çalışacak yine bu engelli kardeşlerimiz başta olmak üzere zihinsel engelli işçilerin ücret giderleri yine işe giriş tarihinden itibaren brüt asgari ücret düzeyinden desteklenecektir. Bu destek engelli birey için S G K'ya bildirilen prim gün sayısına göre ödenecektir. Bu rakamda yaklaşık yirmi altı bin lira dolayında olacaktır.
İş yeri düzenleme desteği de veriyoruz. İş yerinin proje kapsamında istihdam edilen engelli bireylere uygun hale getirilmesine yönelik olarak yapılacak harcamaların sözleşme imza tarihinden itibaren geçerli olmak üzere toplam engelli ücret desteğinin yüzde yirmi beşini aşmayacak kadar iş yeri düzenleme desteği vereceğiz. Bu bizim için de oldukça önemli çünkü engellilerin özelliğine sahip ergonomik tasarımların yapılması noktasında da biz işverenlerimize böyle bir kalemde de destek vereceğiz. Destekli istihdam projeleri için proje süresinin en az altı ay, en fazla da on iki ay olması planlanmaktadır. Siz kıymetli sektör temsilcileri de bunu bilgileri paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Kıymetli katılımcılar, işte biz bu ve bunun gibi birçok projeyi ve potansiyeli doğru politikalarla desteklediğimizde Türkiye yüzyılı hedeflerine bir adım daha yaklaşmış oluyoruz.